Çorum'da Buharaevler Mahallesi'nde bulunan bir zincir markette yapılan indirim duyurusu üzerine alışveriş yapmaya giden vatandaşlar indirim etiketlerinin altına baktıklarında neye uğradığını şaşırdı. İndirim yazan ürünlerin altındaki etiketleri kontrol eden vatandaşlar indirim fiyatları ile asıl etiketlerdeki rakamların aynı olduğunu gördü. İndirim adı altında yapılan insanları kandırmak olduğunu belirten vatandaşlar yaşanan duruma isyan ederken telefonla da bu haksızlığı görüntüledi.